Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, sizlere şiş ile bir e, örgü anlatacağım. Örgümüz için böyle e, orta kalınlıkta e, beyaza yakın böyle açık kirli bir beyaz diyelim. Krem ip kullandım. üç numarada e, şişimiz var. Örgümüz şöyle bakın. Kolay ve zevkli bir örnek değerli izleyicilerim. Herkesin yapabileceği harika, çok amaçlı bir örgü diyelim. Arka yüzeyi de bu şekilde bakın. Ön yüzeyi de bu şekilde. Umarım beğenip yaparsınız. Dilediğiniz yerlerde, dilediğiniz renkten. Harika bir örgü. Bakın şöyle yakından da izleyelim hemen. Şimdi sizlerle başlayalım örgümüze. Zaten modelimiz de burada böyle duracak. Ara ara da izleyeceksiniz. Şimdi bir örneğimiz için üç ilmeğe ihtiyacımız var. Bir örnek, yani şu, şurası bir örnek, üç ilmek, üç ilmek, üç ilmek. Yapacağınız modelin büyüklüğüne göre sayılarını ayarlarsınız değerli izleyicilerim. Hemen başlayalım. Şöyle. Şimdi ben ilmeklerimi attım şişime. Sizler dilediğiniz lastiği yaptıktan sonra örneğe ön yüzeyden başlayacağız. Şimdi arka yüzeyin tamamını şu an ben ters örüyorum. Örgümüzü ön yüzeyden başlayacağımız için şöyle hemen hızlıca burasını geçelim. Örneğimize ön yüzeyden başlayalım. Şimdi yan ilmeğimizi ördükten sonra bir tane araşa örüyorum ön yüzeyde. İpimi arka yüzeye alıyorum. Bakın bir ilmeğin arasından bir ilmek çıkarıyorum. İki ilmeği içinden bir ilmek çıkarıyorum. Tekrar bakın bir tane araşa örüyorum. Bir ilmeğin arasından bir ilmek çıkarıyorum. Sonra iki ilmeğin içinden bir ilmek çıkarıyorum. Bu sıramızın sonuna kadar bu şekilde arada bir tane araşa örüyorum.
Bir ilmeğin arasından bir ilmek, sonra iki ilmeğin içinden bir ilmek. Yine aynı şekilde bakın. İki ilmeğin arasından bir ilmek, sonra iki ilmeğin içinden yine bir ilmek çıkarıyorum. Bir tane haroşa ve yan ilmekle bitiriyorum. Şimdi arka yüzeyine geldim örgümün. Arka yüzeyinde ön yüzeyde haroşa, yani ters örgü ördüğümü düz örüyorum. Şimdi bu iki ilmeğin arasından bir ilmek çıkarıyorum. Tekrar bakın iki ilmeğin içinden bir ilmek çıkarıyorum. Bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Bir iki ilmeğin arasından bir ilmek, tekrar iki ilmeğin içinden bir ilmek çıkarıyorum. Yine bir tane düz örüyorum. Bir iki ilmeğin arasından bir ilmek çıkardım. İki ilmeğin içinden bir ilmek çıkarıyorum. Bir düz, bir iki ilmeğin arasından tekrar içinden bir tane düz örüyorum. İki ilmeğin içinden bir ilmek, bir düz örüyorum ve yan ilmekle bitiriyorum bu sıramı. Şimdi ön yüzeyi bakın bu şekilde. Şimdi tekrar bakın bir tane haroşa örüyorum. İki ilmeğimiz var. Onun arasından bir ilmek çıkardım. Tekrar iki ilmeğin içinden bir ilmek çıkarıyorum. Yine arada bir tane haroşa örüyorum. İpimi arka yüzeye aldım. Bir ilmeğin arasından bir ilmek, sonra iki ilmeğin içinden bir ilmek. Her yerde kullanabilirsiniz bu örneği değerli izleyicilerim. Hırkalar, yelekler, bebek yelekleri, bebek battaniyeleri, şallar, şapkalar, kışın. Bakın bir tane haroşa, iki ilmeğin arasından bir ilmek, sonra iki ilmeği içinden bir ilmek çıkarıyorum.
İpimizi arka yüzeye alıyoruz. İster elde ister boyunda hiç fark etmez. Sizler e, aroşa düzü nasıl örüyorsanız o şekilde öreceksiniz. İşte bazen e, diyorsunuz ilmeklerden anlaşılmıyor. Aslında örgü bilen e, anlıyor değerli izleyicilerim. Çünkü hep aynı arka yüzeyi diyoruz, ön yüzeyi diyorum. Şimdi bakın arka yüzeyindeyim. Bir tane düz örüyorum. İpimi tekrar arka yüzeye alıyorum. İki ilmeğin arasından bir ilmek, sonra iki ilmeğin içinden bir ilmek çıkarıyorum. Bir tane düz. Zaten örgü çoğalmaya başlayınca belli oluyor düzler, tersler. Yine bakın bir tane düz örüyorum. İpimizi aradan bir ilmek, sonra iki ilmeğin içinden bir ilmek. Son olarak ilmeklerimizi bakın daha yakından böyle çekelim. İki ilmeğin arasından, sonra iki ilmeğin içinden bir tane düz ve yan ilmekle bitiriyorum. Şu an iki tane örneğimiz oldu bakın değerli izleyicilerim. İki örneğimiz oldu. Siz modelimi izlerken bir örnek daha anlatalım. Hemen tam e, anlaşılsın. Bakın kremden de ayrı bir güzel oldu. Maviden de her zaman daha gösteriyor zaten. Şimdi şöyle hemen kaldığımız yerden devam edelim yine. Hızlıca hemen geçelim bakın. Bir tane aroşa örüyorum. Ön yüzeyi burası. İki ilmeğin arasından bir ilmek, sonra içinden bir ilmek. Yine bir tane aroşa, iki ilmeğin arasından bir ilmek, sonra içinden bir ilmek. Bugün e, Cuma günü değerli izleyicilerim. Bütün e, Müslüman aleminin Cuma gününü kutluyorum. Bayramı üç ayları geçirdik. Rabbim sağlıklı, huzurlu, mutlu bir gün, gelecek günler geçirmenizi temenni ediyorum. Hep beraber diyelim.
Güzel günler ileride diyelim. Bakın şimdi arka yüzeye geldik. İki sıradan oluşan bir model zaten. Bir tane düzden sonra hemen iki ilmeğin arasından bir ilmek, sonra da içinden bir ilmek. Yine benim beğendiğim örneklerden bir tanesi. Zevkli, kolay ve kibar bir örgü. Evet, son ilmeklerindeyim. Yan ilmekle bitiriyorum. Bakın daha da belli olmaya başladı. Zaten örgü büyüdükçe belli ediyor örnek kendini. Umarım anlaşıldı. Bakın şöyle beni e, yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, sevgiyle kalın değerli izleyicilerim diyorum.